Her zamanki gibi sirkeci, Bambi, şakacı. Aralığın on dokuzu. Harbiden ısırıyor biraz ha. Böyle üşerek müşerek bu üçüncü bölümü sunmam lazım çünkü bekliyorsunuz biliyorum. Arkadaşlar, geçtiğimiz haftayla ilgili olarak toparlayarak bir ön muhabbet yapmak istiyorum izin verirseniz. Yeri geldiği için ama yeri geldiği için bir kere daha anlatmıştım bir videonun başında fakat yeri geldiği için bir kere daha anlatmak istiyorum. Bir düşünür ne demişti? Bu son stadyumlardaki olayı anımsayarak, oradan yola çıkarak, oradan esinlenerek tekrar bunu anlatıyorum. Bir düşünür demiş, ne demişti? Ben bir ülkenin psikolojik durumunu, sosyolojik durumunu, yaşam biçimlerini onları böyle elli altmış bin kişi bir arada görürüm. Oraya giderim, orada otururum, onları izlerim. Onların psikolojik, sosyolojik, fiziki durumunu, yaşam biçimini orada çözerim demişti. Burada en uygun yeri olarak elli altmış bin kişinin bir arada toplanacağı şu esnada dünyada sadece bizde özellikle bizden bahsetmek istiyorum. Hepimizin toplandığı bir alan biliyorsunuz stadyumlar. Stadyumlarda otururum. Onların giyim biçimlerini, bağırış şekillerini, birbirlerinin davranışlarını, oyunla ilgili alakalarını gördükten sonra sosyolojik ve psikolojik ne durumda olduklarını söyleyebilirim demiş. Arkadaşlar son duruma bakın ya. Son duruma bakın ya. Tribünleri falan bıraktık, stadyumun içini falan bıraktık. Sahanın içine girmeye başladık artık. Sahanın içerisinde, tribünlerde durum bu da. Eğer bir de bir de dışarıdakini anlatmaya kalkarsak herhalde bir iki ay falan burada oturup sadece dışarıdan bahsetmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar bugünkü şakamız abiden. Gerçi artık abim abi kalmadı ya. Kardeş, bana da mercimek abiden.
Niye abi? Yok kardeşim ben. Sana. Param yok. Abi zaten param yok, işsizim ben.
Sen ver bir çorba da abiden bize.
Yok, sen bana ısmarla.
E sen geldin benden önce oturdun, ben senin misafirinim.
Olmaz.
Ver bir mercimek abiden.
De, deri yeleğin var, bilmem neyin var.
Deliyerek nerede? Emanet.
Her abi diyene biz hesap edersek evin yolu bulunmaz.
Ne güzel söyledin be abi.
Değil mi?
Ne güzel söyledin be abi.
sekiz milyon beş lira.
Ne güzel söyledin be abi.
Her abi diyene yemek ısmarlarsak, hesap edersek evin yolunu nereden buluruz?
Şimdi siz daha önce geldiniz. Ben sizden daha sonra geldim. Dolayısıyla ben sizin komşu masa misafiriniz oldum. Şimdi siz istediniz.
Ama hayır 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 beyefendi.
Efendim.
Orada oturdunuz.
Evet.
Şöyle şöyle çağırdınız, böyle böyle söylediniz. Ben cevap verdim.
Aa, ver dedin.
Sen söyledin, ben ver dedim.
Evet. Ne kadar güzel bakın konuşuyorsunuz.
Ama hesap senden.
Olmaz. O zaman, o zaman karışmayacaktın garsona.
Nasıl olmaz? Bal gibi olur.
O zaman garsona karışmayacaktın.
Niye?
E ver, bana vereceksin. İster yersin, ister yemezsin. Sen diyeceksin ver. Biz de baktık ki abi bonkör. Dedik tavuğu götürelim, tatlıyı götürelim, piyasa götürelim.
Ver kardeşim, ver, ne verirsen ver.
Hesabı ver.
Geldi hesap burada.
Nerede? Sekiz beş yüz. Dokunur mu abi sana ya sekiz beş yüz buyur.
Dokunma.
Gerçi artık abim abi kalmadı ya. Abi abi falan bırakın, yancılar bitti arkadaşlar ya. Artık öyle bir dönem içerisinde yaşamaya başladık. Yancılar nedir bilmeyen arkadaşlar için anlatayım yancıları. Semt kahvelerinden örnek vereyim. Artık semt kahveleri de yavaş yavaş kapanmaya başladı. Onlar da kalmaya başladı. Semt kahvelerinde böyle okey masası vardır. İşte şey masası, tavla masası vardır. Veya kağıt oynayan arkadaşlar vardır. O arkadaşlar oyun oynarken etrafını gelir işte oyun seyretmek bahanesiyle işte çay, kahve filan. Geldikleri zaman arkadaşlar o dönemde hemen masanın sahibi derdi ki, masanın ağır abisi derdi ki, Ne içersin işte selami, çay, kahve, limonata filan. Şimdi, şimdi yancı bile kalmadı arkadaşlar ya. Şimdi gelecek, oturacak oraya, ne içersin çay, kahve bu dönemde. Dolayısıyla yancı denen nesil de oradan silinmeye başladı. Nesil demeyeyim de hayatın renkleri oradan silinmeye başladı. Benim gittiğim çok enteresan bir kahve vardı. Bu kahvede herkes bir aradaydı. Milletvekili var, avukat var, doktor var, muhasebeci var, şoför var, sanatçı var. Kim ararsa vardı. Hepimiz bir arada toplanmıştık ve dolayısıyla da o kahvenin tiyatrosu çok olurdu. O kahvenin renklerinden bir tanesi de Hammamet'indi. Şimdi Hammamet'ini niye devreye soktum? Bana diyorsunuz ki ya Çetin abi, ya Çetin Çiftçioğlu, ya şakacı yerine birini bulunup yetiştirmedin, etmedin. Yani olsaydı filan fena mı olurdu filan arkadaşlar. Buna ben hep şöyle cevap veriyorum. Ben onu bulamayacağım, o kendi girecek. Niçin? Facebook'a ara sıra girsem de geçenlerde Facebook'ta bir tane bir ilan okudum. Biri bir duyuru yapmış. Oyuncu olmak istiyorum. Nereye gideyim diye. Hangi kursa gideyim? Hangi hocadan olayım? Bana öneriniz. O kadar çok ilgilenmişler ki bu arkadaşın bu ilanıyla. Herkes uzun uzun cevaplar yazmış. Ben çok ara sıra girdiğim için, ara sıra girdiğim için Facebook'a böyle uzun kelimeler, uzun cümleler, uzun roman gibi yazılar falan yazmayı pek sevmiyorum. Hemen iki kelimeyle işi bitirmeyi seven tiplerden bir tanesiyim. İşte biri tarif etmiş, şu hocaya git, uzun yazmış, buralarda tarif etmiş, şu kursa git. Allah Allah, oyunculuk. Ben de tuttum şunun altını şöyle yazdım. Kardeş dedim, kurs burs sen, seni ilgilendirir. Fakat dedim diploman İstanbul sokaklarında. Şu esnada bir araba geçiyor. Sesini duyuyorsunuz. Kendisini göremiyorsunuz. Fakat olanı seyrederek gidiyor. Dolayısıyla da kelimeleri, cümleleri, olayı anlatabilmem için sesin uzaklaşması lazım. Onun için böyle bir işte araya da bir, böyle bir insert girdik. Kardeşim dedim, diploman İstanbul sokaklarında. Diploman İstanbul sokaklarında. Yani bu İstanbul sokaklarında alacağın eğitimi sana hiçbir kursta, hiçbir hoca veremez. Çünkü o hoca, o kurslar buradaki bu yaşamı bilmiyorlar. Bu tipleri bilmiyorlar. Balat'ı, Eyüp'ü, Topkapı'yı, Cevizli Bağ'ı, metroyu filan oralarda seyahat eden tipler değil. Dolayısıyla da oradan donanmamışlar. Metroda bir insanın nasıl telefonla konuşacağını, nasıl ayakta duracağını veya nasıl itişip kalkıp bineceğini, ineceğini bilmez. Eğer sen sahip bir programda, bir dizide veya bir sinemada öyle bir rol oynayacaksan bunu sana kim, kimse anlatamaz. Ancak İstanbul sokaklarında bunları yaşayarak, görerek donanırsın, rütbelenirsin.
Abla Metin'in özelliği, Abla Metin bir meddah. Yani yenilerin deyimiyle stand-up. Fakat on yıldız. Metin gece çalışır. Ertesi gün gelir. Kahvede. Şoför olduğu için, taksici olduğu için tabii ki olaylarla yaşamaya çok daha müsait hayatın içerisinde. Orada yaşadığı muhakkak bir enteresan olayı ki o enteresan olay, olay da muhakkak her akşam karşısına çıkmaktadır. Kahveye saat ikide gelir, birden o kahve Metin'in sahnesi olur. Metin orada acayip bir şov yapmaya başlar. Herkes de oturur, Metin dinler, kah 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 ki ki ki. Metin'e ben bir gün dedim ki ya Metin dedim sana dedim bir yol verelim oğlum dedim. Şimdi bak sen bul-, bulmuyorsunuz diyorsunuz ya bakın buldum. Metin dedim bir yol verelim dedim. Sen dizilerde, sahnede, mahnede dedim yeteneği olan müsait bir adamsın dedim. Bunu dedim bir dedim benim yapabileceğim arkadaş olarak bir görevim varsa yapalım filan dedim. Sen ne yapalım dedi. Sen dedim bir şakada oynatacağım ben dedim. Şakada geleceksin, oynayacaksın. Tamam dedi, varım dedi. Fakat anında Metin'in gözlerine baktım ki inanılmaz bir heyecan yaptı. Ben bunu hayatta Metin'e iki üç defa, e, üç defa değil de iki defa bu yolu verdim. Oradan dedim bu adam gelsin. Hem hayatı kurtulur, hem farklı bir yaşam biçimi olur. Mutlu mu olur, mutsuz mu olur onu bilemeyeceğim işte ya. Orası çok riskli. Allah mutsuz olur, Allah korusun dersin ki nereden bulaştık bu çocuğa yol verdik. Bu ne güzel şofördü, hayatını yaşıyordu. Mutluydu, mutluydu. Bu sahne hayatına girdi. Buradaki iğrençliklerle, iğrençliklerle, iğrenç olaylarla karşılaştı. Belki onu o haline bıraksaydık çok daha iyi olurdu falan diye düşünürüm bir başıma. Bu imkan da var, bu da olabilirdi. Arkadaşlar bir şey daha rica ediyorum. yirmi dokuz Aralık biliyorsunuz saat yedide. yirmi dokuz Aralık Cuma akşamı saat yedide Bambi Sirkeci'de toplanıyoruz. Arkadaşlardan gelmek isteyenler oldu, mailler atanlar oldu. Teşekkür ediyorum hepsine. Zaten karşılıklı tanışacağız o gün. Gelmek isteyenler lütfen arkadaşlarıyla ve akşam yemeğine. Sakın yemek yemeden gelin. Bakalım Bambi Büfe size neler ikram edecek. Bir de onları hep birlikte görürüz. Burada yirmi dokuz Aralık'ta saat yedide bekliyorum. Rica etti, ricam şu. Lütfen o güneş de çıktı aradan. Lütfen benim e-mailime cetin nokta çiftçioglu nokta y t et gmail nokta com benim e-mailime istediğiniz kadar arkadaş girebilirsiniz. Yani iki kişi gelecek, tek kişi gelecek falan diye böyle bir sınırlama yok. Bekliyorum burada.
Hep birlikte bir akşam geçiririz. Eski yılı bu iki bin yirmi üçü uğurlayıp iki bin yirmi dördü karşılamış oluruz. Bu arada da yeri gelmişken iki bin yirmi dört yılında ailenizle, arkadaşlarınızla, bekarsanız kendinizle, kendi kendinize mutluluğunuzla, kendi kendinize mutluluğunuzu ne demek ya? Yani bir kişi yeter kendi kendine demek herhalde. Fazla çene suyu oldu değil mi? İşte insan böyle üşüyünce otomatiğe takıyor, bum, yürüyüp gidiyor. Bittiği zaman da iş bitiyor, şakacı da bitiyor. Şakacı bitmeyecek inşallah. Tüm dualarınız kabul olsun. Sağlıklar olsun, mutluluklar olsun. İnşallah iki bin yirmi dörtte kahkaha atacağımız günlerimiz bol olsun. Çok teşekkür ederim yorumlar için, beğeniler için. E, düşüncemin üzerine seyrediyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Onun için kar, yaz, yağmur filan dinlemeden lap tripod, lap kamera, yüklenmece, tramvay, binmece, ayakta veya oturmaca şansa, sirkeciye gelmece. Sizlerle buluşmaca, sonra da alasmalık demece. Alasmalık.
Bamfe'nin meşhurdur. Kaşarlı dürümü. Islak hamburgerim. Pilav üstüm var. Porsiyon var.
Pilav üstü olsun.
Bir pilav üstü et döner yapıyorum abi. Doğru mudur?
Evet.
Aa, bir dakika. Bakar mısınız kardeş?
Buyurun beyefendi.
Ee, bana da pilav üstü bir tane abiden.
Abiden derken.
Kardeş, bana da pilav üstü bir döner abiden.
Yok, ben tanımıyorum ki onu.
Kardeş, bana da pilav üstü şu abiden.
Tamam efendim. Tamam abi.
Şu lacivertli abiden.
Hayırdır?
Bir dakika. Bir abi geldi de bana bir pilav üstü et döner ikram etti. Abi teşekkür ederim.
Hayırdır? Nereden tanıyorsun?
Telefonda arkadaşım var da benim adıma teşekkür et abi ediyor. Abi teşekkür ediyor, ediyor arkadaş. Benim adıma. He, o abiden. Tam karşımda oturan abiden.
Bakar mısın? Ben kabul etmiyorum onu. Kim tanımıyorum.
Biz, ben hallederim kardeş, ben hallederim. Sağ ol, teşekkür ederim. Ekme, ekmek benden, ekmek benden.
Evet ya, bu canım güzel İstanbul ya. Böyle güzel abiler var ya. Geldi tam karşıma oturdu. Ben de dedim ki işte ver şu abiden, şu lacivertli abiden ver dedim ya. Teşekkür ederim abi, sağ ol abi.
Hayırdır?
Karnım aç da dedim kim gelirse dedim o abiden rica ederiz dedim.
E tamam.
He he, karşımdaki abiden.
Bana, bana sordun mu?
Efendim?
Bana sordun mu bir şey söyleyebilir misin diye bana.
Ne gerek var abi? Abilere sorulur mu abi?
Ne abisi? Abi mi kalmadı memlekette?
Amma laf ettim be abicim ya.
Ya hadi işine bak ya, hadi sabah sabah. Bir ayran alalım.
Kardeş, bana bir ayran abiden. Abi çok teşekkür ederim. Kesene bereket abi. Ayran benim büyük olsun. Ha tamam işte. Burada oturuyoruz karşılıklı. Güzel ya canım Türkiye'm. Güzel insanları var ya. İşte geldi abi sağ olsun. Ye iç kardeşim dedi. Ye iç dedi. Sağ ol abi.
Sende rahatsızlık var herhalde.
Efendim?
Biraz rahatsızlık var herhalde sizde.
Ben ne rahatsızlık olacak abi ya?
Ne bileyim ben yani. Herhalde var biraz.
Abi olmak kolay mı abi?
Ya ne abisi ya? Hadi işine bak.
Abi biraz ters çıkıyor ya. Ne olacak yani pilav üstü ve et döner bir tane ayran. İşine bak diyor. Demez diyor. Telefondaki arkadaş demez diyor. Öyle bir şey demez arkadaş diyor.
Var var. Kafada var biraz.
He, evet. Bay bay yapıyor sana. Selam gönderiyor abi. Onun da sana selamları var abi. Ha evet. Anlıyorum. Nasıl olacak bu iş? Benim cepte beş kuruş para yok. Ya abi ısmarladı diyorum sana. Ben de rehin falan kalmam ya. Değil mi abi ya? Kardeş. Müdür bey. Abi tamam dedi.
Yok öyle. Sen biliyor musun bir dönerin kaç lira olduğunu?
Efendim?
Bir döner kaç lira biliyor musun? Sordun mu bana param var mı, bana ısmarlayabilir misin? Şey yapabilir miyim? Kendi kendine gelin güvey oluyorsun.
Sendeki cukka sağlam bir cukkaya benziyor abi.
Nereden anladın?
Efendim?
Foto şey mi çektin?
Yani ifadesi var. Bizim bir abisin, güzel bir abisin.
Tabii tabii tabii. Sen de güzel bir abisin. Sen ısmarla ben yiyeyim.
Biz de olsa biz tersiniz abi ya.
Tamam. Soracaksın önce.
Ne diyeceğim?
Müsait misin, yiyebilir miyim diye soracaksın.
Peki. Abi affedersiniz.
Hayır, yiyemez.
Abi affedersiniz.
Var mı başka bir tane efendim?
Yok sağ ol.
Afiyet olsun efendim.
Kardeş, biz abiyle anlaştık abiden.
Kim bu ya?
Ben ilk defa görüyorum abi.
Ha. Bir tuzluk verir misin?
Sevgili abicim, lacivertli abi.
Bir tuzluk verir misin bana?
Acaba sorabilir miyim? Müsait misiniz?
Değilim.
Hiç mi?
Hiç.
Ayran? Ayran da mı değil?
İyi ayran iç. Bakalım ha.
Ayran ne kadar kardeş?
Ayran yirmi efendim.
yirmi lira.
Tamam ayranı iç.
Buyurun.
Et döner ne kadar pilav üstü?
Pardon?
Et döner ne kadar pilav üstü? iki yüz. Abi iki yüz bir şey değil ya. yirminin yanına bir sıfır koy. Etti iki yüz.
Sen koy. Sana.
yirmi de şey e, ayran iki yüz yirmi. K D V'si falan yok değil mi kardeş? Ç- çıplak. Bekliyoruz biz de et dönerimizi. Herhalde. Afiyet şeker olsun canım abicim.
Tamam. Sana da ayran afiyet olsun.
Efendim?
Sana da ayranın afiyet olsun.
Ne? Et döner?
Et döner yolda. Bir de yani bir dahaki bahara.
Yani yolda gelince masada. Ne diyorsun sen be abi? Ne diyorsun sen be abi?
Ya bana da yabancı gelmiyor da ne olduğunu anlayamadım.
Var mı başka bir tane beyefendi?
Teşekkür ederim. Buyur sevgili abicim.
Gözlüğünü bir çıkarsana, nasıl bir gözlük o öyle?
Abi işte balon gözlük. Abiden değil mi abi?
Yok abiden yok. Ben seni tanıyorum, tanıyorum bir yerden ama dur bakalım.
Çıkaralım abi. Nereden abi sence?
Ha, şakacı değil misin?
Ha, şaka şaka. <laughs>
Ne haber abi, görünmüyorsun hiç.
Ee, ee, canım benim. Ya, o arkadaş ne dedi sana gelip?
O, o, o uyandırdı beni. Ben böyle bir tanıyorum gibi geliyor da dedi Kanal yediden şakacı dedi.
Ha, ha, vay. Peki, afiyet şeker olsun.
Sağ olasın.
Önce başta, sonra ben gene yanına gelirim ama istersen bir el sallayalım şuraya. Güzel bir şaka mıydı?
Güzel.
Bir pazar günü.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, ne yiyelim? Bana bir tane dürüm et döner.
Evet.
Bir tane de yanında kola rica edeyim kardeşim.
Tabii.
Kardeş, bana
Bir dürüm et döner, bir kola.
Evet, bir dürüm et döner, bir kola, evet.
da bir et dürüm, bir et dürüm abiden.
Evet.
Peki kiminin parası kiminin duası. Öyle.
Teşekkür ederim. Yanında bir tane de kola abiden.
Afiyet olsun. Oh bir dakika. Olmaz. Beyefendi. Biz ne yiyorsak siz de onu yiyeceksiniz yani.
Et dürüm.
Tamam et dürüm yiyor. Ben de et dürüm yiyorum. Tamam et dürüm olsun.
İki tane de ıslak hamburger abiden.
Olmaz. Hayır.
Ben dürümleri yapmıyorum beyefendi.
Kabul etmiyorum. Et dürümü yaptın ama hamburger. Beyefendi biz parayı sokakta mı topluyoruz ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Abi dedik sana ya.
Abi, abi deme abi bana ya. Niye abi diyorsun ya? O gözlükler nedir abi öyle?
Kesene bereket kardeş, teşekkür ederim kardeş. Kalmadı senin gibi abiler be kardeş.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Ya abiden dedik yani, senin gibi bir abi az bulunur bu İstanbul'da ya.
Hayır kardeşim, her tarafta var. Ben vermiyorum. İstiyorsan yalnızca bir dürüm bir kola içebilirsin. Onun haricindekilerini kabul etmiyorum. O gözlükleri de çıkar.
Islak hamburger.
Islak hamburger falan yok. Bitti. Getir kardeşim benim siparişlerimi.
A
Nedir bunlar ya?
abiden dedik ya.
Hayır abicim.
Abi değil misin?
Yok. Kabul etmiyorum.
Abi değil misin?
Değilim abi de değilim. Kabul etmiyorum.
Nesin peki abi? Bak abi diyoruz sana abi.
Beyefendiciğim lütfen rahatsız etmeyin beni. Yiyecekseniz dürümünüzü yiyin, kolanızı için. O kadar. Hamburger falan nedir bunlar ya?
Amma çeneymiş sende de ya.
İstemiyorum kardeşim. Vermiyorum da al. Dürümü de söylemiyorum. Başka ne yapacaksın?
Neyse.
Dürüm, dürümden de vazgeçtim.
E bak.
Dürümü iptal et kardeşim. Bitti. Benimkileri getir yalnızca.
Versen, versen abiden dürüm.
Millete bak ya. Ne, ne kadar arsız olmuş insan. Beyefendi vermiyorsun kardeşim. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Bitti. Abiymiş. Abi ne ya?
E şimdi sen yiyeceksin, biz bakacağız.
Bak kardeşim aza kanaat etseydin, benim yediğimi yeseydin, sen de karnını doyursaydın.
Sen nasıl abiymişsin ya?
Abi değilim ben ya. Bitti ya. Uzatma mevzuyu tamam.
Beyler bir tavuk döner.
Ben karışmıyorum birader ona göre.
Bir dakika söyleyelim, lafımız bitsin ya. Bu abiden vermeyin bu abiden.
Oldu benden değil. Benimle alakası yok. Tanımıyorum beyefendiyi, bitti. Uzatmaya gerek yok. Bu ne ya? Kimse şeyine şükretmiyor ya. Eve mi götüreceksin?
Abiden dedik.
Ne yapacaksın? Hayırdır?
Ne eve götüreceğim, tek başıma yaşayan bir adam.
Nedir yani? Bir tane dürüm ye. Hamburgerler nereden çıktı yani?
Onun üstüne güzel gider.
Oldu. Biz yemeği bilmiyor muyuz?
Ye, ben ısmarlayayım.
Ee, ona göre paramız var. Nereye sen ısmarlıyorsun? Ismarlasan kendin yersin zaten. Bana niye söylüyorsun o zaman?
Ver bir su abiye benden.
Tamam getir suyu.
Benden ama.
Senden olsun. İnat değil mi? İnat olsun içeceğim.
Su içeceğin yok da şimdi bir de su mu içeceksin?
Sana inat içeceğim.
İstanbul'da geziyoruz, tozuyoruz, abi diyoruz, abiler, abi.
Beyefendi lütfen. Bırakın da bir ağız tadıyla yemeğimi yiyeyim ya.
Sana yemeği yedirmeyeceğim.
Size inat yerim ben bu yemeği.
Çetin Çiftçioğlu benim adım. Kamera şakaları yaparım, şakacı.
Oo Çetin abi çok eskiden televizyonda falan izlerdim sizi.
Evet.
Oo süper. Ne istersen buyur otur istediğini ye abimsin ya.
Islak hamburger dahil mi?
Dahil be Çetin abicim be.
Yapma ya.
Ayıp ettin ya sen de.
Dürümler de dahil.
Hepsi dahil. Sıkıntı yok.
O zaman sen bizim misafirimizsin. Bambi abiden olsun.
Olsun Bambi'ye de bu yakışır zaten.
Peki, teşekkür ederim.
Kesenize bereket Çetin abicim.
Bir, bir hesap var mısın?
Gene yakalandık Çetin abimize.
Kardeş be, şu ablanın içtiği portakal suyu var ya, çok güzel. Bana da bir tane versene abladan.
Niye abladan?
Ya abla geldin oturdun buraya, abla ne olmuş ablam ya, bir tane içsek.
E, herkes gelip oturdu.
Efendim?
Herkes gelip oturdu.
Yani sen böyle bir farklı bir ablasın yani böyle. Kıyak bir ablaya benziyorsun.
Yok, hiç kıyak değilim, kusura bakma.
Bir et döner ver abladan. Yani ikram etmiyorsun. Tavuk döner. İki hamburger, ıslak hamburger.
Yok. Ben kendi karnımı doyurayım.
Neyse abla halleder. Sen bana bir tavuk dürüm ver. Abla öder sonra.
İşte halledemem, bana güvenme.
Abla teşekkür ederim. Kesene bereket.
Evet.
Benim et dürüm geliyor değil mi abladan? Geliyor peki, sağ ol. Teşekkür ederim abla. Kesene bereket abla. Sağ ol abla. Benim adım Çetin Çiftçioğlu.
Biliyorum, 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 evet.
Televizyonlarda biliyor musun? Baştan mı tanıdın sonra mı?
Yok, baştan tanıdım tabii.
Baştan tanıdım. Yapamadık şakayı sana.
Yapamazsınız.
Öyle mi?